Günaydın, uyanmak bilmeyen uyuyan güzel. <laughs> İyi uyudun mu büyük kuş?
Oh, elimden gelenin en iyisini yaptım. Blitz'im, huhu, sende gerçekten çok fazla at var. Bunun arkasında bir hikaye mi var yoksa?
Var. Ama çok uzun ve çok dramatik. Kahvaltı neredeyse hazır.
Blitz, eve biraz bir şeyler alabilir misin?
Ne alayım?
Boş ver ya. <laughs>
Pekala, ne yediğini bilmiyorum ama illaki birini seversin diye her şeyden biraz yaptım. Yumurtalarım var. Onlara çok özendim. Oh, hassiktir, pardon. Bu senin için bir yamyamlık sayılıyor galiba.
Hayır, sadece biraz garip. Ama proteindir, öyle değil mi?
Hı hı. Peki normalde ne yersin?
Normalde garsonlarım tarafından hazırlanan özel bir diyet menüsü yerim. Temel besinlerle ve taze hazırlanmış nadir ürünlerle dolu. Kavrulmuş tarla faresi ya da ateş koyusu. Lahana salatası.
Oo, güzel. Uygun fiyatlı bulabileceğim bir şey var mı?
Belki biraz fare.
Oldu bil. Tamam, görünüşe bakılırsa bu akşam ayakkabılarımı alıp biraz fare avına çıkacağım.
Bu iyi olurdu. Fareler Viyana'nın en sevdiği atıştırmalıklardı. Olamaz. Telefonun nerede?
Üzgünüm tatlım, o rezil adamla konuşmak yok. Adrian Plus, bak sonunda kim arıyor?
Oo, çok uzun sürdü be. Ne kadar da komik.
O aptal kızıyla konuşabileceğini sanıyor. <laughs> Çok komik. <laughs>
Ve rezil.
Rezil. <laughs>
Aç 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 Mia tatlım, lütfen aç. Lütfen aç. Hayır hayır hayır. Siktir.
Hey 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 Stolas, bak eminim her şey yoluna girecek, tamam mı? O şu an kesin telefonunu sessizde falan unutmuştur. Şimdi sakinleş. Her şey yoluna girecek.
Her gün ayrı ayrı istediğini sandığın şey artık senin ama bir şey eksik. Peki ne yapacaksın? Uçurumda o bekliyor ama acı belli olur. Sen ne kadar gizlesen de stresin. Sakin ol, devam et, devam et. Hiçbir şey yanlış değil ama neden böyle hissediyorum?
Her gün ayrı.
Parası olmadığında cidden herkes böyle mi davranır?
Herkes değil, bunu sadece ben yapıyorum. Ey Stolas! Hayırlı cumalar. Ha!
Bugün cuma değil ki salak.
Cuma mı dedim ben? Günah günü diyecektim. Bu cehennem doğumluların günahlarını kutladığı ya da tekrar ettiği gün ya da ikisi de.
Bugünü pek hatırladığımı söyleyemem.
Cidden mi? Vay be, siz hiç eğlenmiyorsunuz o zaman.
Hayır, eğlence bedavadır. Ama daha güzel şeylere paramız yetiyor.
Bu ayrıcalıklı tavırları ne düzeltebilir biliyor musun? Evraklar! Hadi benimle ofise gelip Luna'ya yardım et. Onun ne bok yiyorsa işte.
Ah, tatilini işte geçirmek zorunda mısın?
Tatilde çalışmayı tercih ediyorum. Bak geçen sene dairemi yakmıştım, bu sene de aynısını ofiste yapıyoruz. Sigortalı.
Ah, hay amına koyayım. Ah.
Ah, Millie. Acıdı. İyisin. Isıracağım seni Millie.
Clever Hand 6 Ultimate Slevega izlemek istediğimde bana hep eski müzikalleri izlettiriyorsun.
Sen hep Melih gibi horluyorsun zaten.
Seni mahvedeceğim.
Tabii ben önce yapmazsam.
<laughs> Mutlu Christmas'lar.
Mutlu günah günleri tatlım.
Susun ve buraya bakın. Bugün aramızda Stolas var. Bu yüzden birbirinize olabilecek en iyi şekilde davranın.
Efendim, burada söylediklerinize tek uymayan kişi sizsiniz.
Bu zaman kazanmak içindi Mox. Millie şimdi.
Ya.
Güzel, mutlu günah günü Moxxie. Şimdi. Loona, Stolas çok özel tüyolarını öğrenmek istiyor. Nasıl yaptığını göster.
Ah, tam olarak şöyle ring ring alo IMP. Evet, o piçi öldürebiliriz. Perşembeye randevu alacak mısınız? Tamam, perşembeye yazıyorum. İyi günler aptal. Ah, gerçekten çok kolay. Eğer o telefondaysa sizinle geleyim mi?
Yani sanırım evet.
Evet.
Gördün mü Stolas? Sonunda sana yardımcı olacak, yapacak bir iş. Sana ödeme de yaparım. <laughs> Biraz paraya ihtiyacın olacak, değil mi?
Paraya ihtiyaç mı? Aman tanrım. Ben fakirim. <laughs> Siktir. <laughs>
Aç şunu, aç şunu. Başarabilirsin Stolas. Aç telefonu.
Merhaba, I am P.
Evet, o piçi öldürebiliriz. Hiçbir şey. Sadece buraya gelin. Teşekkürler. İyi günler.
Çok yakın. İyi iş dostum.
Birini hemen öldürebileceğinizi mi söylediniz?
Evet, biz elbette yapabiliriz.
İyi, çünkü Noel'deyiz.
Yanlış söyledim. Bugün günah günü.
Beni başka bir adam için terk eden eski kocamın bu kutsal bayramı kızlarımla birlikte geçirmesi fikrine dayanamıyorum. Onu hemen öldürün. Muhtemelen o beni aldattı.
O aslında <laughs> bu ilişkilerde zaman zaman olabilecek bir şey.
Bu işte öyle değil mi zaten salak?
<laughs> Bak bu... Kısaca birini bu yüzden öldürmeye değmez. Yani aldatmak o kadar da büyük bir suç değil, değil mi?
O şerefsiz herif iğrenç yaşam tarzını benim kızlarımı aşılayamaz. Bu yüzden o yaşamayı hak etmiyor. O bunu bilmeli.
Hı hı. Bak bu işi üstlenmek isteyeceğimizi sanmıyorum.
Gerçekten mi?
Neden olmasın? Belki hak ediyordur. Onun gibi piçler yaşamayı <laughs> hak etmiyor.
Bu... Hayır bu... Tamam, siktimin işini yapıyoruz ama iki katı para ödeyeceksin kaltak.
Bütün ay onu aramaya çalıştı ve bu çok rezil.
Eşyaların yatağımda, dediğin aklımda. Demiştin iyi olacağız, hatırlar mısın ki? Yoksa yalan mıydı hepsi? Senin evinde bu salon, eder misin telefon? Duyar mıyım sesini gece olduğunda, ışıklar kapanınca? Yoksa bir hayal mi?
Nasıl yalan söylersin? Değerli değil miydim yoksa? Blöf müydü ki tüm bunlar? Affedeceğimi mi sandın benim seni? Düşündüğüm buysa eğer yanıldım. Yanıldım. Sen giderken iyi olacağım. İyi olacağım aynı olmasam yine. Ve anladım ki ben haklıydım. Sensiz büyüyorum, sadece ismimi bilsen de. Demiştin iyi olacaksın. Peki olacağım bugün olmasam bile. Gözyaşım omzuna düşmeyecek. Sadece büyüyeceğim, sen bunu görmesen bile.
Ah.
Of! Burada okuyacak kitap falan yok mu hiç? Burada oturup bekleyecek miyiz? Bu iş ne kadar sürer?
Biraz zaman alıyor. Tahminimce bu zor bir iş.
Tahminince ha? İnsanların öylece hiçbir şey yapmadan bekleyeceklerini düşünüyorlarsa biraz acele etmeliler. Ne kadar kötü bir işletme bu.
Oh, iyi bir fikrim var. Artık çeneni kapa.
<gasps> Ayıp.
<gasps> Oh, evet. Alo.
Cehennemnetten arıyorum. Ödenmemiş bir faturanız var bayım.
Seni orospu şerefsiz orospu çocuk, hareket et hadi. Ya. Ne çeşit bir salağım ben. Çok salakçaydı, bu kadar mal olabileceğime inanamıyorum. Her şeyi mahvettim. Kıpırdı amına kodumun masası. Ve neden bu aptallı salakça fanteziler için mi? Daha fazla dayanamıyorum. Sikerim, ne yaparlarsa yapsınlar. Octavia'yı göreceğim.
Okuyabileceğim bir şey sanırım.
Oo, bu ne lan, hava buz gibi amına koyayım.
İnsanlar da mı Sinsmas'ı kutluyor?
Bence öyle değil. Bu çok farklı duruyor. İyi misin tatlım?
Ah evet. <coughs> Sadece soğuk algınlığından falandır.
Pekala, hadi şu orospu çocuğunu hemen öldürelim de hemen eve dönelim.
Efendim? Garip gelebilir ama bu ailenin mutluluğu paradan daha değerli.
Ne?
Sanırım buna dahil olmayacağım efendim.
İyi misin baba? Bu seferkini bana bırak. Hani hazır değilsen.
Cidden mi? Ah, siktir et. Eve gidiyoruz.
Ne? Hemen öldürüverelim işte. Bu çok eğlenceli. Böyle şeyleri biz daha önce yapmadık mı zaten?
Sadece bu sefer değil Mills. Bugün değil.
Bunu kendi kendime de yapabilirim. Bunu başarabilirim.
Millie!
Bir dahakine yaparız. Sonuçta buna...
Başlama yine Moxxie. Bu işi yapabilecek kadar şeytan olmadığın anlamına gelmiyor. Üzgünüm.
Tatlım, biliyorum bugün günah günü ve bu gazabın ruhuna uygun. Ama iyi misin?
Ben iyiyim. Sadece bugün bana ne olduğunu hiç anlayamıyorum.
Olur öyle. Ben seninleyim.
Bir daha asla soğuk bir yere gitmek istemiyorum. Stolas.
O gitti ve giderken buraya bu korkunç günah dolu erotik romanı bıraktı. Hiçbiri hoşuma gitmedi.
Vay, daha hafif hissediyorum.
Baba.
Octavia? Burada ne yapıyorsun?
Bunları babama vermeye geldim. Nerede o?
Yemin ederim az önce buradaydı.
Ah, şimdi nerede?
Sanırım biliyorum.
Ah siktiğimin dondurma adamı, şimdi uğraş uğraşabilirsen.
Ha, bu çok üzücü Stolas.
Kızımı görmeye geldim. Hemen şimdi.
<laughs> Ha, sanırım o senin için oldukça zor olacak Stolas. Ha, zavallı şey. Şimdi yapayalnızsın. Güzel bitkilerin, güzel yıldızların ve sevimli küçük biricik kızın. Şu an hiçbirine sahip değil. Aa! Siktiğimin göşesi. Seni geberteceğim Stolas.
Yap hadi. Amcık.
Ah, bu çok eğlenceli olacak.
Hey Elsa! Buzlu ellerini kuşumun götünden çek orospu çocuğu.
<laughs> Bir imp mi? İmp bana meydan mı okuyor?
Dağılın.
Millie!
Loona, fırlat beni. Ha!
Siz küçük fareler bana zarar verebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Kendinizi ne sanıyorsunuz? Rüyanda görürsün.
Aha, tekrardan ekaltak, bundan çok daha kötülerini duydum.
Siz impleri ezmek oldukça eğlenceli olacak. Aa!
Oo, amına koyayım.
Öf. Ah. Ah! Evet, kesinlikle. Yakala tatlım.
Şu anda çok ateşlisin tatlım.
Sanırım bu sefer bir ateş gücüne göz atacağım.
Millie, en büyüğünden hemen.
Bu çok eğlenceli.
Pekala tatlım, koru beni. Blitz'in kılıcı ihtiyacı var.
Bok gibi kokuyor.
Blitz.
Etkilendim Moxxie.
Yakala.
Evet Moxxie, çak bir be. Aha, siktir.
Kendi hayatını riske attın. Benim için.
Yani ödeştik mi?
Ne cüretle! Zavallı aşağılık herif! Bana saldırmaya cesaret mi ediyorsun? Bunun için hepinizin kafasını koparacağım. Çekil Octavia! Bu seni ilgilendirmez.
Yeter! Kes şunu. Babama zarar veremezsin.
Benden bir şey talep edecek durumda değilsin. Annem buna çok kızar.
Aha, kesinlikle. Annesi bir grup imp ve bir cehennem tazısı tarafından götünün tekmelendiğini öğreneceğine tepki vereceğini hayal et. Sanırım halk arasında buna şey deniyor. Kötü izlenim.
Bayağı kötü bir izlenim.
Ne? Şey ben... <laughs> Zamanımı harcamaya değmezsiniz. Ama pişman olacaksınız.
Via. Cesur güçlü kızım, seninle gurur duyuyorum.
Yalan söyledin.
Ne?
Bana yalan söyledin. Beni asla bırakmayacaktın. Söz vermiştin.
Via, ben terk etmedim. Asla yapmam. Benim tercihim değildi.
Senin tercihindi. Sen onu seçtin.
Via, hayır. Ben sadece yapmam gerekiyordu, anlıyor musun?
Anlayacağım, anladım. Anladım ki biz senin için hiçbir zaman yeterli olmadık. Annemi hiç sevmedin, beni de sevmiyorsun. Bir tek onu seviyorsun. Ve buna ihtiyacın vardı. Buna ihtiyacın olması benim hatam mıydı?
Hayır, hayır, asla Via. Tatlım lütfen. Sen daima hayatımdaki en güzel şeysin. Güven bana.
Bu hep benim yüzümden mi mutsuz olduğun anlamına geliyor? Ben bir fazlalık mıydım? Bu yüzden mi eline geçen ilk fırsatı değerlendirdin?
Seni seviyorum Via. Çok seviyorum. Hadi canım, açıklamama izin ver.
Yapamam. Bana bir kez yalan söyledin ve yine yapacaksın. Onunla siktiğimin hayatında iyi eğlenceler.
Hayır Via. Lütfen. Lütfen.
Çok yoğun bir günde arkadaşlarıma gelip gelmeyeceklerini soracağım. Yaşananlardan sonra içmem lazım.
Tabii nasıl istersen Loona. Tamam.
Benden nefret ediyor.
Ev yapımı günah günü kurabiyemden denemek ister misiniz majesteleri? He? He?
Sanırım istemiyorum. Teşekkür ederim. Ve bana öyle hitap etmene gerek yok.
Hey, Millie nerede?
Kahretsin.
O tatlım bak, birazdan masa oyununa başlıyoruz.
Hemen geleceğim tatlım. Önce aile günahları için içeride bulunmam gerekiyor.
Hey!
Hey Sal, yalnız mısın?
Evet.
Tamam. Güzel. Sadece konuşabileceğim birine ihtiyacım var.
Ne oluyor?
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet, geçen gün Vicky'nin attığı postu gördünüz mü? Aptal Vicky.
Ah, yemin ederim eğer o salak çirkin arabasıyla ilgili bir post daha atarsa kusacağım.
Evet, bence de.
O merhaba tatlım, görüşmen nasıldı?
Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Ben de seni.
Pekala. Hadi masa oyunları oynayalım ve içelim. <laughs> Nice mutlu Noel'lere. <laughs> Vicky tam bir fahişe.
Biliyor musun, siz bensiz devam edin.
Tabii onu çağırmadım.
Sadece hemen döneceğim.
Bahçenin içine sıçardı.
Ben de biraz alabilir miyim?
Oh, ne kadar istersen.
Bugün çok ağırdı değil mi? Bak çocuğunu göremeyeceksin biliyorum. Ve sırf benim hayatım için kendinden çok şey feda ettiğini de biliyorum.
Sorun değil. Seni kurtarmak için yapılacak en doğru şeydi. Hem sen de kendi canını benimki için riske attın. Benim durumumla ilgili suçluluk hissetmene gerek yok. Bu benim seçimimdi. Hepsi benim seçimimdi. Hepsi benim yüzümden.
Eninde sonunda anlayacaktır. Ona biraz zaman ver.
Blitz, o gitti. Tam 100 yıl boyunca. O gitti. Tüm olanlardan sonra beni affetmeyecek. Onun gözünde bir yabancı olacağım.
İkiz kardeşim, o benden nefret ediyor. Yaptığım bir şeyden dolayı. Onu özlüyorum. Her gün. Onunla çok yakındık. Hani çok boktan bir şey. Ama denemeye devam etmelisin.
Evet. Tabii ki.
Blitz gelsene yarram, oyuna başlıyoruz.
Evet, hadi şu oyunda Russ'ı yen.
Peki 2 dakikaya oradayım. Tamam mı? Sanırım beni içeride bekliyorlar.
Günah gününün tadını çıkar Blitz. Ben iyiyim. Burada benimle kalmak zorunda değilsin. Ne yapıyorsun?
Seninle hiç dans edememiştim. Gel buraya. Fırsat bulmuşken.
<laughs> Galiba dışarıdan biraz komik gözüküyoruz.
Evet, sanki yeni bir şeymiş gibi. Bana bak, ben 1.20 boylarındayım ya sen? Gördüğüm en büyük attan bile çok çok daha uzunsun.
Hiç sorun gibi gelmedi. <laughs> Sen ne kadar yaratıcısın.
Senin esnek olduğun kadar yaratıcıyım.
<laughs>
Merhaba, videoyu beğendiysen like atıp kanala abone olabilirsin. Ekibimize katılmak istersen de.
Yeni başladığımız için seslendirme aramakta zorlanıyoruz. İletişime geçmek için Discord ve Instagram'dan yazabilirsiniz. Ve son olarak kanalımızdaki öbür videolara da göz atmayı unutmayın.